Ki onlar da rahatsız olmasın.
Evet, ben size bir iki bir şey söyleyeceğim. Ona göre Osman hocanız, Osman Hoca buranın başhekimi.
İnsanlar
Yani buranın başında olan birisi. Diğer hocamız da veteriner. Kim bakıyor hayvanlara? Veterinerler bakıyor, değil mi? Veterinerleri yetiştiren okulun başındaki hocamızdır. Ayakkabılarını.
Giysileri de çok iyi.
Gel böyle. Gelsin birkaç çocuk da yanımıza böyle. Tamam, korkmayan biri gelsin direğin yanına bakayım.
Ben gelirim.
Gelin böyle yanımıza.
Ama zaten bu çocuklar o kadar akıllı görünüyorlar ki eminim hepsi hayvanları çok seviyorlar.
Evet.
Sadece hayvanları değil.
Benim iki balığım, bir kuşum, bir de köpeğim var.
Oo, şahane. Hatta sadece hayvanları değil bence insanları da. Balıklarının akvaryumu biraz büyük mü?
Benim var. Benim var. Benim var. Benim var.
Belki akvaryumu biraz büyütebilirsin.
Benim de kuşum var.
Kuşun var.
Benim de var. Benim köpeğim tavuklarım var.
Bir dakika, bir dakika. Aa, bir dakika. Kuşun adı ne?
Şanslı.
Şanslı. Peki ne o? Muhabbet kuşu mu?
Benim Lovebird.
Lovebird. O daha büyük diyorsun. Daha büyük, daha güzel. Gagası güzel, her şey güzel. Ne renk peki? Mavi olabilir.
Evet, önce burayı anlatalım, sonra devam edelim.
Evet. Hepsini alalım içeriye böyle.
Evet, alalım. Ben böyle en başa geçeyim.
Böyle duvara dayanırsanız giren, biraz da yakın yakın durursanız güzel olacak. Evet.
Evet.
Yalnız hiç konuşmadan dinleyin.
Gelin.
Söz alarak gelin daha içeri.
Herkes gelsin içeri.
Gelin gelin. Biraz daha ilerleyin. Biraz daha ilerleyin çocuklar. İlerle. Gel gel gel, sen öne gel böyle.
Gezeceksin. Her tarafı gezecek.
Yaklaş. Kapının içinde kalmayın.
Her şey var. Köpek de var içeride. Sessiz sessiz ama hastadırlar çünkü içeride.
Açık ameliyat.
Yok. Bu kafeslerle. Şimdi aldık, sardık, bizimle kalacak burada tedavi.